Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5. sınıflar için çektiğimiz video serisinin ikinci videosundayız. Konumuz arkadaşlar basamaklar ve bölükler. Hatırlatmak istediğim iki tane hususumuz var. Birincisi arkadaşlar WhatsApp grubumuza açıklamalardaki linkten katılabilirsiniz. Bu videoda kullandığımız PDF'yi yine açıklamalardaki linkten indirebilirsiniz. Ve son olarak kanalıma abone olup beni de Instagram'dan takip edebilirseniz beni mutlu edersiniz. Öyleyse hemen konumuza geçelim. Konumuz arkadaşlar doğal sayılarda basamaklar ve bölükler. Bölüklerden bir önceki ders bahsetmiştik. En sağdan başlıyorduk. Şöyle üçerli üçerli ayırıyorduk. Burası birler bölüğü, sonraki binler bölüğü, sonrası da milyonlar bölüğüydü. Bölükleri hatırlıyoruz. Gelelim basamaklara. Nedir basamaklar arkadaşlar? Bir doğal sayıda rakamların yazıldığı yerlere basamak diyoruz. Mesela burası arkadaşlar hemen en sağdan başlayın yine her zaman için. Burası birler basamağı görüyorsunuz. Sonraki basamağımız onlar basamağı. Sonraki basamağımız arkadaşlar yüzler basamağı. Sonra hangi bölüğe geçiyoruz bakın binler bölüğü olduğu için ilk basamağımız binler basamağı. Sonraki basamağımız on binler basamağı. Sonraki basamağımız ise yüz binler basamağı. Sonra arkadaşlar milyonlar bölüğüne geçtiğimiz için bu ilk sağdaki milyonlar bölüğünün en sağındaki ilk basamak milyonlar basamağı. Sonraki basamağımız 10 milyonlar basamağı. Bir tane daha olsaydı o zaman da 100 milyonlar basamağı olacaktı. Peki sayı değeri nedir? Basamak değeri nedir? Bununla ilgili çok soru çıkacak karşınıza. Sayı değeri direkt kendisi zaten. Mesela bunun sayı değeri 3. Ama basamak değerini bulurken hangi basamakta bulunuyorsa o sayıyla çarpıyoruz. Mesela birler basamağında bulunduğu için basamak değeri 3 çarpı 1'den 3 çıktı. Ama 7'ye bakın. Normalde sayı değeri 7. Sayı değeri sorulursa. Basamak değeri sorulursa burası onlar basamağı olduğu için 7 ile 10'u çarpıyorsunuz ve basamak değerini 70 buluyorsunuz. Mesela örneğin şu 8'e bakalım. 8'in normalde arkadaşlar sayı değeri 8 görüyorsunuz. Ama basamak değerini soruyorsa hangi basamakta bulunuyor? 10 binler basamağında. O zaman sayı değeriyle 10.000'i çarpıyorsunuz ve basamak değerini 80.000 buluyorsunuz. Bu şekilde bütün buradaki sayıların basamak değerleri ve sayı değerleri bulunabilir. Peki bir de burada bize ne sorabilir arkadaşlar? Basamak değerlerinin toplamını sorabilir. Unutmayın arkadaşlar, bir sayının basamak değerlerinin toplamı sayının kendisini verir. Yani buradaki bütün sayıların basamak değerlerini toplarsanız size bu sayıyı verecek. 84 milyon 680 bin 273'ü verecek. O yüzden bu da çok önemli. Basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşittir. Geçelim örneğimize. Bu örneğimizde hepsini yapmayalım. Ben bir tanesini yapayım. Siz geri kalanlarını kendiniz yaparsınız. Nasıl yapacağız? Bir tanesini seçelim örneğin. Sayının okunuşunu vermiş. Peki sayının yazılışını bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Şöyle yapıyorduk. Hemen sayının bölüklerini yazıyorduk. Birler basamağından başlayarak. Yani şurası birler bölüğü. Sonra 3 tane basamak yazıyoruz. Binler bölüğü. Sonra da milyonlar bölüğünü yazdık. Daha sonra arkadaşlar 5 milyon dediği için milyonlar bölüğünde sadece 5 olmalı. Bakın sadece 5 yazdık. Sonra 298 bin dediği için binler bölüğünde 298 olmalı. Onu da yazdık 298. Sonra 24 dediği için de birler bölüğünde sadece 24 olmalı. Geriye kalan boş olan yerlere sıfırları ekleyebilirsiniz. Mesela buralara sıfır yazmamızın zaten bir anlamı yok. 5 milyon 298 bin 24. Evet, sayımızı bulduk. Şimdi birler bölüğünü istediği için birler bölüğünde sadece 24 var. Sıfırı yazmamıza gerek yok. Binler bölüğünde 298 var. Ve milyonlar bölüğünde ise sadece 5 var. Yani 5 milyon 298 bin 24 okunurken birler bölüğü okunmuyordu. Sonra sayı değerleri toplamı diyorsa bunların hepsini topluyoruz. Yani 5'i, 2'yi, 9'u, 8'i, başka ne var? 2'yi ve 4'ü topluyoruz. Sıfırları toplamamıza gerek yok. Topladık. 14. Burada da bir 9 var. 23 yaptı. 2 daha 25, 5 daha 30 yaptı sayı değerlerinin toplamı. Basamak değerlerinin toplamı soruluyorsa neydi kuralımız? Bir sayının basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşit. Yani yine 5 milyon 298 bin 24 olmalı basamak değerlerinin toplamı. Aynı şekilde diğerlerini de siz yaparsanız. Geçiyorum arkadaşlar sıradaki sayfamıza. Sıradaki etkinliğimizde yukarıda verilen sayının bölüklerini yazmamızı istemiş. En sağdan başlıyorduk bölükleri ayırırken üçer üçer. Birler bölüğü 351. Sonraki arkadaşlar 3 tane basamak binler bölüğüydü yani 487. Sonraki 3 basamak da milyonlar bölüğüydü yani 23. İşin püf noktası en sağdan birler bölüğüyle başlamak. Geçelim sıradaki sayımızın yine bölüklerini yazalım. Birler bölüğünde 529 var. Sonra binler bölüğünde 124 var. Ve sonra milyonlar bölüğünde de 348 sayısı mevcut. Geçelim sıradaki etkinliğimize. Sıradaki örneğimizde arkadaşlar aşağıda bölükleri verilen sayıları yazmamızı istiyor. Bölükler yazılırken arkadaşlar en sağdan başlıyorduk. Birler basamağı, daha doğrusu birler bölüğünde 123 var. Sonra onun sol tarafındaki bölüğümüzde binler bölüğü, binler bölüğünde 467 var. Sonra da onun sol tarafında da milyonlar bölüğü yani 512 var. Hatta sayımızı okursak önce milyonlar bölüğünü okuduk 512, sonra bölüğün adını söyledik milyon, 512 milyon. Sonra binler bölüğünde 467'yi okuduk. Bölüğün ismini söyledik 1000, yani 512 milyon 467 bin 123 birler bölüğünde bölüğün adını okumadan bırakıyoruz. Peki gelelim sıradaki örneğimizde arkadaşlar. Şöyle yine isterseniz basamakları, bölükleri yazalım. Şurası milyonlar, şurası binler, şurası da birler bölüğü. Birler bölüğünde sadece 5 var. Binler bölüğünde de sadece 5 var. Ve milyonlar bölüğünde de sadece 5 var. Hocam geriye kalan yerlerde ne olacak? Buralarda sıfırlar olması gerekiyor arkadaşlar bakın. Ne oldu? Sayımızın okunuşu 5 milyon 5005 olacak. Eğer siz 5'i getirip buraya yazarsanız o zaman bu binler bölüğündeki sayı 5 olmaz, 50 olur. Unutmayın. Geçelim sıradaki sayfamıza. Sıradaki etkinliğimizde aşağıda basamak değerleri verilen doğal sayıların toplamını böyle yazmamızı istemiş. O zaman yine hemen basamakları, bölükleri yazarız üçer üçer. Sonra yerleştiririz bakın 90 milyon diyor ya, yani 10 milyonlar basamağında 9 var.
8 milyon yani milyonlar basamağında 8 olduğunu anlıyorsunuz. 500 bin demek 100 binler basamağında 5'in olması demek. İşte şurası 100 binler basamağıydı. 70 bin demek 10 binler basamağında 7'miz var. Şu 500 yüzler basamağında 5'in olduğunu gösterir. 4 ise birler basamağında 4'ün olduğunu gösterir. Şu geriye kalan basamaklarımıza da sıfırları yazalım. O yüzden basamakları bilmek lazım. Yani birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, sonra binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı, milyonlar basamağı ve 10 milyonlar basamağı şeklinde. Veya bu soruları şöyle de yapabilirsiniz. Bunları alt alta yazıp toplayabilirsiniz. İkinci soruyu da öyle yapalım. 2 milyon sayısını yazdık ilk olarak. Sonra 2000 sayısını yazarken tabii ki sağa doğru dayalı olarak yazıyoruz. Yani böyle hepsi aynı hizaya gelecek sağdan. Sonra da 2 sayısını yazıyoruz. Sonra bunları topladığımızda bakın burası 2 olur, burası 0 olur, burası 0 olur, burası 2 olur, burası 0 olur, burası 0 olur, burası 2 olur. Yani ne oldu sayımızı şöyle bölüklerine ayırırsak 2 milyon 2002 sayısını elde ettik. Yine aynı şekilde bakın milyonlar basamağında şöyle hemen bölüklerimizi yazacak olursak. Şuradan birler basamağından başlayalım. 6 var bu defa. Onlar basamağında 9'umuz var görüyorsunuz. Yüzler basamağında bir sayı yok. O zaman buraya 0 yazıyoruz. Yüzle çarpılan bir şey yok ya. Sonra binler basamağında 4 var. Şurası binler basamağıydı. 10 binler basamağında 7'miz var. 100 binler basamağında 5 var. Milyonlar basamağında 8 var. Ama 10 milyonlar basamağı veya 100 milyonlar basamağında sayımız yok. O zaman okuyalım sayımızı. 8 milyon 574 bin 96. Diğer iki örnek de aynı şekilde arkadaşlar yapılabilir. Geçelim sıradaki sayfamıza. Evet, bu sayfamızda iki tane soru var. Okunuşu verilen doğal sayının basamak değerlerinin toplamını bulunuz demiş. Önce sayımızı yazalım arkadaşlar. Şöyle 3 tane milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü şeklinde. Bakın milyonlar bölüğünde 13 varmış. Buraya 13'ü yazıyorsunuz. Sonra bine kadar gelelim. 524 bin, yani binler bölüğünde 524 varmış. Sonra da 186, birler bölüğünde de 186 varmış. Şimdi bu sayının bizden neyini istiyor? Basamak değerlerinin toplamını istiyor. Ne demiştik dersin başında? Basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşittir demiştik. Yani cevabımız bu olacak işte. 13 milyon 524 bin 186 olacak. İkinci örneğimizde okunuşu verilen doğal sayının basamak değeri en büyük olan rakamı bulunuz. Önce yine sayımızı bir yazalım. Bölüklerimizi yazdık. 7 milyon, yani milyonlar bölüğünde 7 varmış. Sonra 48 bin, binler bölüğünde ise sadece 48 varmış. O zaman buraya 0 yazarız. Sonra da 96, birler bölüğünde de 96 varmış. O zaman buraya da 0 yazarız. Evet, sayımızı yazdık. Ne istiyor bu sayıda bizden? Bu sayının basamak değeri en büyük olan rakamını istiyor. İşte arkadaşlar basamak değeri en büyük olan yer burası. Çünkü burası milyonlar basamağıydı değil mi? O yüzden bunun basamak değeri 1 milyonken 1 milyon çarpı 7 yani 7 milyon olur. Mesela bunun basamak değeri 100 binler basamağı olduğu için 400 bin olur değil mi? Şöyle 400 çarpı 1000'den 400 bin. Burası da 7 çarpı milyondan 7 milyon olur. Öyleyse basamak değeri en büyük olan rakama 7 diyeceğiz. Geçelim sıradaki sayfamıza.
Bu sayfamızdaki birinci sorumuzda ne istiyor bizden? Yukarıda verilen doğal sayının 10 binler basamağındaki rakam 2 artırılırsa sayının değeri kaç artar? Aslında sayıya hiç bakmaya bile gerek yok. 10 binler basamağının basamak değeri nedir arkadaşlar? 10 bindir basamak değeri. Eğer sen bu basamağı 2 artırırsan dolayısıyla sayının değerini 20.000 artırmış olursun. Bu kadar bitti. Diğer örneğimizde bu doğal sayının yüz binler basamağındaki rakamı 3 azaltmamızı istemiş. Yüz binler basamağının basamak değeri 100 bindir arkadaşlar. Eğer sen buradaki rakamı 3 azaltırsan dolayısıyla sayının değerini 300.000 azaltmış olursun. Şuraya yazalım, 300.000 azalır. Yukarıya ne yazacaktık? 20.000 artar. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Bu videomuzdaki son başlığımız arkadaşlar doğal sayıların karşılaştırması. Ne demek karşılaştırma? Yani hangisi büyük, hangisi küçük nasıl anlarız doğal sayılarda? Çünkü sayılar bayağı büyük. Bunu anlamanın birinci yöntemi nedir? Birinci yöntemi, önce basamak sayılarına bakılır. Yani basamak sayısı fazla olan kesinlikle daha büyüktür. Mesela biri 4 basamaklıdır, biri 3 basamaklıdır. Tabii ki 4 basamaklı olan sayı daha büyüktür. Hemen örneğimize bakalım. Birinci verilen sayı 7 basamaklı, ikinci verilen sayı 8 basamaklı. Tabii ki 8 basamaklı olan sayı 7 basamaklı olan sayıdan büyüktür. Büyüktür işareti bakın. Yani şu işaretin ağzı açık olan tarafa büyük sayı yazılır. Bu tarafa ise küçük sayı yazılır, değil mi? Ama işareti böyle kullanacaksak yine ağzı açık olan tarafa, değil mi, büyük sayı yazılır. Bu tarafa da küçük sayı yazılır. Peki ikinci durum ne? Ya basamak sayıları aynı olursa, yani ikisi de 7 basamaklı olursa bu durumda sayının büyük olup olmadığını nereden anlayacağız? Bu durumda arkadaşlar en büyük basamaklardan başlayarak kıyaslayacağız. En büyük basamak dediğimiz yani en soldaki basamak. Mesela iki örneğimize bakalım. Burada iki tane sayımız var. 32 milyon, bu da 32 milyon. Kaç basamaklı bunlar? 8 basamaklı, bu da 8 basamaklı. Basamak sayıları eşit. Hangisi büyük nasıl anlarsınız? İlk olarak en soldaki rakamlarına bakarsınız. En soldaki basamak, yani en büyük basamak var ya, işte şurası. Bakın bu da 3, bu da 3. O zaman buradan hangisinin büyük olduğunu anlayamadık. O zaman bir sonraki basamağa geçersiniz. Yani milyonlar basamağı. Bu da 2, bu da 2. Yine buradan da anlayamadık. O zaman bir sağdaki basamağa geçersiniz. Bu 4, bu da 4. Yine anlaşılmadı. Bir sonraki basamak yani 10 binler basamağı 8'e 8 yine aynı. Sonra binler basamağına geçtiğimizde işte değişti. 9 arkadaşlar, 9 sonuçta 7'den büyük olduğu için bu 9 bulunan 32.489.106 sayısı diğer sayıdan daha büyük. 32.487.205'ten daha büyük. Daha iyi anlamak için hemen örneklerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar buradaki sayılar eşit, küçük veya büyüktür diye sıralamamızı istemiş. A şıkkıyla başladığımızda ilk neye bakıyorduk? Basamak sayılarına. Bu kaç basamaklı diye bakıyorum. Bu 8 basamaklı. Şöyle yazalım, 8 basamaklı desem noktada koysam anlarsınız. Bu kaç basamaklı? 7 basamaklı. Basamak sayısı büyük olan kesinlikle zaten büyüktür. O yüzden başka bir şeye bakmamıza gerek yok. Geçelim B seçeneğine.
B seçeneğine baktığımızda arkadaşlar burası 7 basamaklı. 7 basamaklı. Bu ise baktığımızda 6, 8 basamaklı. O zaman bu defa 8 basamaklı olan bu büyük işaretimizi böyle koyacağız. Şimdi gelelim C seçeneğine. C seçeneğine baktığımızda 8 basamaklı, bu 6 basamaklı. Tabii ki 8 basamaklı olan daha büyük. Evet, geldik Ç seçeneğine. Ç seçeneğine baktığımızda bu da 7 basamaklı, bu da 7 basamaklı ama ne görüyorum? İki sayı da tamamen aynı. Bakın 9.786.352 ikisi de aynı olduğu için direkt eşittir'i koyar geçeriz, değil mi? Bunu fark edersiniz. Gelelim D seçeneğine. D seçeneğine baktığımızda buradaki sayımız 8 basamaklı, bu da 8 basamaklı. O zaman basamaklar aynı olduğuna göre en soldaki basamaktan başlıyorduk. İlk olarak en büyük basamak, yani 10 milyonlar basamağı var bu soruda en büyük. İkisi de 9 olduğu için buradan hangisinin büyük olduğunu anlayamıyoruz. O zaman geçiyoruz ikinci basamağımıza, yani milyonlar basamağında ikisinde de 8 var, yine aynı. Bir sonraki basamağa geçtik, yine aynı. Ama bir sonraki basamağa geçtiğimizde birinde 5 var, birinde 4 var. Tabii ki 5 olan daha büyük olmalı. İşte bu şekilde diğer basamaklara artık bakmamıza gerek yok. Geçelim sıradaki sayfamıza. Aşağıda verilen karşılaştırmaların doğru olabilmesi için kutu yerine yazılabilecek rakamları bulmamızı istemiş. Kutu yerine yazılabilecek rakamlar. Arkadaşlar buradaki sayı buradaki sayıdan büyükmüş. İlk olarak basamaklarına baktık. Bu da 6 basamaklı, bu da 6 basamaklı. O zaman basamak sayıları eşit olduğuna göre neye bakacağız? En soldaki rakama bakıyoruz. Yani en sondaki basamaklara baktığımızda ikisi de aynı. 10 binler basamağında 4 var. O zaman buradaki sayının 4'ten küçük olması gerekir. Yani kutunun yerine ne gelebilir? 4'ten küçük olması için 3 gelebilir. Hatta şöyle bir boşluk bırakayım. 2 gelebilir, 1 gelebilir. Bunlar kesin gelebilir. Peki aynı rakamda gelebilir mi? Mesela 4 de gelebilir mi? Eğer 4 gelirse o zaman bir sonraki basamağa bakardık. 7 yine aynı. Sonraki basamağa baktığımızda buradaki daha büyük olduğu için, değil mi? Şöyle bunun böyle ters dönmesi gerekirdi. Demek ki 4 gelemiyor. Ne yapalım? 4'ü iptal edelim. Yani şurayı siliyoruz. 3, 2 ve 1 gelebilir. Şimdi bir sonraki örneğimize baktığımızda burası da 8 basamaklı, burası 8 basamaklı. Buradaki en soldaki en büyük basamağa baktığımızda aynı. İkinci basamağa bakıyoruz, yine aynı. Ama işte bu basamakta kutunun yerine ne gelirse bu taraftaki sayımız daha büyük olur. Önce kesin gelmesi gereken mesela 8 ve 9 gelse kesinlikle olur. Bir de arkadaşlar aynısı gelirse, mesela 7 gelirse olur mu diye mutlaka kontrol edin. Eğer buraya 7'yi yazarsak o zaman ikisi aynı olduğu için bir sonraki basamağa bakılır. Bir sonraki basamakta evet buradaki sayı büyük oluyor. Yani bu eşitsizliğimizi sağlıyor. 7 de gelebilir diyeceğiz. Bir sonraki C şıkkına geldik. İki sayımızın da basamak sayıları aynı. En soldaki basamaklara baktık aynı. Sonra 4'lere baktık aynı. Sonra 3'lere baktık aynı. Sonra burada 0 var. Buradaki kutu yerine ne gelebilir? 0'dan büyük olacak yani. 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar hepsi gelebilir. Buradaki nokta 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 ne anlama geliyor? Hepsini yazmadım ama aradaki sayıların hepsi de gelebilir. 9 tane sayımız gelebilir. Bir de neye bakacaktık en son?
Acaba aynı olabilir mi? 0 da gelebilir mi diye. Deneyelim. 0 gelirse, buradaki sayının aynısı gelirse bir sonraki basamağa bakılır. Ama bir sonraki basamakta buradaki sayı daha büyük oluyor. O yüzden 0 gelemez. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Yine birçok kitapta karşımıza çıkacak olan önemli bir soru tipine geldik. Yukarıda verilen 7 tane rakamı kullanarak yazılabilecek en büyük doğal sayı bizden istemiş. Yani 7 tane basamağımız var. Şöyle basamaklarımızı yazalım. En büyük sayı istiyorsa buradaki en büyük rakam arkadaşlar en solda kullanırsınız. Sayımız en büyük olsun diye. Sonra en büyük ikinci rakamı bunun yanında kullanırsınız. En büyük üçüncü rakamı burada kullanırsınız. Yani böyle büyükten küçüğe doğru dizersiniz. En küçük de zaten 0, en sağdaki birler basamağına kalmış oldu. Sayımızı okumak için bölüklerini ayırırsak en soldan başlayıp, pardon en sağdan başlayıp 6.543.210 olur yazılabilecek en büyük doğal sayı. B şıkkında ise yine 7 basamağımızı yazalım. Burada yazılabilecek en küçük doğal sayı istiyorsa en solda en küçük rakamı kullanırsınız. En büyük basamak burası ya. Ama sıfırı kullanırsak da sayımız 7 basamaklı olmaz. Buna çok dikkat edin. O zaman en küçük 1'i kullanırım. Şimdi gelelim ikinci basamağa. Yine yazabileceğim en küçük rakamı kullanmalıyım. En küçük şu an ne var? 0 var değil mi? Kullanmadım. 0'ı kullanabilirim burada. Burada en küçük 2'yi kullanabilirim. Burada en küçük 3'ü. Burada en küçük 4'ü. Burada en küçük 5'i ama 7 basamaklı olacaktı. Bir basamak eksik çizmişim. Dolayısıyla burada da en küçük 6'yı kullanırsak sayımızı okumak için en sağdan bölüklerini ayırdık. 1.023.456 yazabileceğimiz en küçük sayı bu. Yazabileceğimiz en küçük sayı bu. Son örneğimize geldiğimizde, C şıkkına geldiğimizde yine hemen 7 tane basamağımızı çizelim. Sonra isterseniz bölüklerini ayıralım. Birler bölüğü, binler bölüğü, burası da milyonlar bölüğü. 3 milyondan küçük en büyük doğal sayı istemiş. En büyük olduğu için arkadaşlar bir defa 3 milyondan küçük olan sayılar 2 milyonla başlamak zorunda. O yüzden buraya 2'yi kullandıktan sonra kullanabileceğimiz en büyük rakamları kullanmalıyız. En büyük 6 var. Sonra en büyük 5 var. Sonra en büyük 4 var. Sonra en büyük 3 var. En büyük 1 var. 2'yi kullanmıştık. Sonra da geriye kalan da 0. En küçük rakamı da en sağda kullandık. Yani 3 milyondan küçük yazabileceğimiz en büyük sayı 2 milyonla başlamalı. Unutmayın. Çünkü 3 ile başlasaydı 3 milyonlu bir sayı 3 milyondan küçük olamazdı. Geçelim sıradaki sayfamıza. Evet, günün son sorusunda 3 bölüklü, rakamları farklı en küçük doğal sayının rakamlarının toplamını bizden istemiş. Hemen 3 tane bölüğümüzü yapalım. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü bölüklerimizi yazdıktan sonra ne istemiş? 3 bölümlü 3 bölüklü, rakamları farklı en küçük doğal sayıyı bizden istemiş. Şimdi arkadaşlar bu 3 bölüklü diyor ama bu bölükteki 3 rakamı da kullanmak zorunda değilsin. Sayı küçük olsun diye milyonlar bölüğünden bir tane kullanırım. Mesela oraya da yazabileceğim en küçük sayı yazarım ki sonuçta en küçük sayı elde etmiş olalım. Yine bu da 3 bölüklü olmuş oldu. Milyonlar bölüğünde bir tane bile rakam var sonuçta. Sonra en küçük sıfırı burada kullanırım. Rakamları farklı dediği için. En küçük 2 kaldı, 3 kaldı. En küçük rakamları sırayla yerleştirirsem 3 bölüklü rakamları farklı en küçük doğal sayımız 1.023.456 olur. Bu sayının rakamların toplamını istemiş. Toplarsak eğer bunları tabii ki sıfırın bir ehemmiyeti yok toplam işleminde. Topladığımızda 1, 3, 6, 10, 15 ve 21 yapar cevabımız. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.